Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kılıç savaşı oynuyoruz. Hadi başlayalım. Ben karakterimi böyle yaptım. Seviyorum çünkü. Mesela önce oyunda böyle Saber, Sword, Back, Hand, Katana, Curve diye bir şeyler var. Siz başlayınca Saber'ı alacaksınız. Ama ben Sword'u seviyorum. Sword'u da sadece gruba katılarak alabiliyorsunuz. Neyse. Ondan sonra böyle istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz buradaki. Burada defen şeyleri falan yazıyor. Ne kadar nasıl koruyorlar. Onlar falan. Onlar falan yazıyor böyle. Ben sarıyı seçmek istiyorum. Sonra buna bastığınızda play. Merhaba. Adam beni öldürdü ya. Önce mouse'a basarak saldırabiliyorsunuz. Ondan sonra ay, öl öl. Abi öleceksin. Biraz sonra öleceğim diyorsun ha. Ya yeter. Adam nasıl kesiyor ya beni? Neyse Türkmüş. Buradan karakterinizi değiştirebiliyorsunuz. Body, neck falan filan. Karakterimi böyle yaptım ben. Done. Bire bastığınızda kılıcınızı çıkarıyor. Işın kılıcınızı. Sonra eğer e, saldırmaya basılı tutarsanız çok hızlı üç kere ateş edeceksiniz. Şeye basarsanız da kaç kere saldır. Neyse. İşte böyle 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 Ne oldu? Evernez bağırıyor oradan. Alamıyoruz ki. Çok güçlü. Çok güçlenmen lazım ve sen o kadar çok güçlenmedin.
Abi. Abi.
Video çekiyor.
Bıçak nasıl oynuyor?
Ne?
Bıçak sen yanında mısın?
Evet.
Bıçak nasıl oynuyor?
Ya anlamıyor ki bıçak. Bak hiç kimse bıçak. Görüyor musun?
Ay kılıç. Bundan
Gruba katılıyorsun.
bu bakıtarak lazer bıçağı mı alıyorsun?
Aynen.
Buradan nasıl?
Adam beni parçalıyor. Böyle bekleyince kırmızı şeyiniz doluyor. Kırmızı şeyiniz bitince yan şuradaki. Kırmızı şeyiniz bitince o zaman ışın kılıcın içinden falan mı geçiyorsunuz? Öyle bir şey falan oldu. Adam nasıl öldürdü beni? Güçlü görünüyor ama. Gel. Burada shop var. Shop'ta ee, toplayınca böyle şeyler alabiliyorsunuz. Shirt, katana, backhand. O ne?
Abi buradan nasıl katıyoruz?
Bir dakika, ben hemen hemen bir şey gösterip hemen geliyorum.
Geri geldim. Geri geldim. Bu sefer Evernez'le savaşıyoruz. Evernez'in üzülmüş halini görmek istiyorum. Tek sıkıntı Evernez'in nerede olduğunu bilmiyorum. Ha, şurada. Evernez nerede? Böyle oyun. O kadar güzel görünmeyebilir size, biliyorum. Ama bana güvenin, bu gerçekten çok güzel bir oyun. Mesela şurada bir adam varmış. Adam arkanız, arkadan gelip öldürebiliyorsun. Kaçmayı bırakacağım. F'ye basınca itiyorsunuz.
Bacağımı da açabiliyormuşum.
Uçamıyorsun ki. Vurdular bana adamlar. Sen ne cüret vurursun? Sen ne cüretle Teoman'ı vurursun? Gel. Vuracağız sana. Hayır. Nasıl öldürdün beni? Çok güçlüydüm. Bu sefer öldünüz. Bunu nasıl alıyorsun ya? Bütün renkleri bile farklı. Bakalım be. Dual. Katana.
Abi.
Dual, dual backhand.
Oyunu oynayalım. Sen benim için oynamıyorsun.
Backhand. Hayır. Ne alsak? Katana mı? Curved alalım ya. Curved.
Saldır saldır. Dal dal dal. Direkt adamları dalacağım. Aa. Yeneceği belliydi zaten. O çok güçlü bir tane kılıcı var. Şuradan morph, play falan filan. Arkadaşlarınızla böyle çok güzel fight atabileceğiniz bir tane oyun. Son kez bir yapayım, ondan sonra videoyu bitirelim. Gerçekten. Kırmızı kılıcım artık. Hayır ya. Bir kere daha. Bir kere daha. Bir kere daha. Bu sefer yeneceğim sizi. Nasıl öldürdü beni ya? Adamın da lightsaber var. Yani güçlü bir şey yok. Ben de lightsaber alayım. Hadi bakalım. Girdik. Jedi'yi öldüreceğim abi. Jedi noob. Değilmiş, tamam ben noob'um. Bay bay. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.